Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Şu anda saat sabahın yedi buçuğu. Güneş yeni aydınlanıyor. <coughs> Bugün pazar sabahı birazcık erken kalkalım dedim. Veya daha doğrusu kalktım yani erken kalkmışım. Ben de dedim ne yapalım? Şöyle bir yavruları gösterelim yine. Ondan sonra mikro kurt verelim. Sonra böyle görsel bir şeyler olsun böyle birazcık dedim. E, betalarımıza, damızlıklarımıza ve yeni gelen genç erkeğimize böyle grindal kurt falan verelim böyle dedim. Dün artemiyaları e, çıkarttım. Onda da yani ikisi beraber bitti. Birini sabah birini akşam koymuştum ama şimdi akşamleyin koydum bunu. Bunu da sabah koyacağım. Bu akşam çıkacak. Bu da ertesi gün sabah çıkmış olacak. Bazen oluyor dengesizlik su şartlarından kaynaklı falan. Isıdan kaynaklı. Su şartları aynı da. Şöyle bitkinin ışığını da geri yerine alalım şöyle. Yeşil yeşil güzeller. Ancak yosun sorunu var. Sakal veyahut da saç yosun. Sakal nereden çıktı? Saç yosunu var. Oluşmaya var. Başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı saniyede bir damla da kaba şey veriyor yani. Normalde on on iki saniyede bir damlaydı. Onu birazcık arttırdım. Karbondioksit azlığından, dengesizliğinden de yapabiliyormuş. Bakalım o yosun sorunuyla da e, uğraşıyoruz. Şöyle çeksem gösterebilir miyim acaba? Buradan değil de şöyle şuradan aromatikalardan göstersem. Görünüyor mu acaba? Aromatikaların üstündeki bu öyle dik dik olan yerlerden belki anlarsınız. Öyle çok abaz bir şekilde değil. Ancak yoğun yani. Neyse biz olayımıza dönelim. Şimdi ne yapacağız? Heh. İlk olarak buradaki ha, budama yaptım. Budamaları da dedim böyle getireyim de buraya koyayım. Hem burada yeşillik olsun hem şey olsun.
Netlesene lan. Netlemiyor. Heh. Öncelikle buradaki arkadaşlara ve yine neredeler? Bitkilerden gözükmüyorlar. Bir de lepistes yavrularımız var burada. Şöyle göstereyim, lepistes yavrularımız var burada. Hemen bunlara şöyle bir mikro kurt verelim o zaman. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bir süngerimiz var. Şöyle süngeri bir akvaryumun içine sokup hafiften nemlendiriyoruz. Böyle çok comcok su olmasın. Yoksa kültürü toplarken buradan sıkıştırınca kült şöyle göstereyim, pardon. Buradan şimdi yüzeye sürerken fazla su süngeri sıktığımız zaman kültürün içine kaçıyor. Oradan da e, kültürün daha çabuk cıvımasına sebebiyet veriyor. Yaptığımız bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde tutup çekiyoruz. Şöyle beyaz beyaz. Işık çok. Şu ışığı açsak biraz daha net olur mu? Şöyle çektik. Daha sonra yani şu şekilde süngerimizi sıkıyoruz. Süngerdeki fazlalığı da şuraya verelim de bir almasın içinde. Tabi plastikten kaynaklı olarak şuradan toz bulutu gibi inenleri görebiliyorsunuz ama ancak niye böyle çok net değil? Nasıl hareketlendiler görüyor musunuz? Heh, şu anda daha net bir şekilde görüyorsunuz aşağı doğru inen kıl kıl oynayanları ve vatozlar nasıl hareketlendi. Elim gelmiş ya mikrofona. İnşallah anlaşılmıştır. Yani anlaşılmayacak bir şey yok işte ya. Mikro kurtlar aşağı inişlerini görüyorsunuz. Kıvır fıkır fıkır böyle solucan gibi kıvrıla kıvrıla bir şeyler iniyor. Ve vatozlar da hemen onları şey yapınca böyle aşırı bir hareketlendiler farkındaysanız. Yine aynı şekilde böyle birazcık daha alalım. Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yara, bu sevdadan fayda yok.
Yani bunların hepsi mikro kurt işte. Pıt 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 yakalıyorlar. Arkadaşlar bu arada küpü boşalttım buraya, ancak erkeğimiz içeride dört tane yavrusu var. Hani onlar da çıkmadılar. Çok zorlamak istemedim. Hani ondan dolayı bırakmıştım. Hala ve hala şöyle güzel bir poz verdi erkeğimiz. Hala ve hala bakıyor erkeğimiz. O dört tanecik yavruya. Şu anda videodan dolayı flaşı açmadım. Yani videonun başına flaşı açmadım. Ondan dolayı gösteremiyorum size.